Sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktasına olan uzaklığı üç birimden çok, on birimden az olan kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi bana demek istediği şey, benim bir tam, tam sayım var. Bu tam sayının sayı doğrusunun başlangıç noktasına olan uzaklığı, yani sıfıra olan uzaklığı. Uzaklık her zaman mutlak değerde. on birimden az, üç birimden çok. Bu eşitsizliği çözmemi istiyor. Peki şöyle mi olacak? Mutlak x on ile üç arasında bir değer. Önce e, şu kısmı çözmeye çalışalım. Diyelim ki x ondan küçük, eksi ondan büyük olduğu yerler. Bir de şu kısım olduğu kısma bakalım. X'in üçten büyük olduğu ya da x'in eksi üçten küçük olduğu değerler. Şimdi bir sayı doğrumuzu çizelim. Şurası benim sıfır noktam olsun. Ee, bu ifadem eksi on ile on aralığındaymış. Şuraya eksi on diyelim. Dahillik olmadığı için boşluk bıraktım. Buraya da artı on diyeyim. Peki geldim. Diğer kısmı da mavi renkte göstereyim size. Ee, eksi üçten küçük olduğu yerler. Şurası eksi üç olsun. Eksi üçten küçük olduğu yerler şuralardır. Doğru mu? Peki üçten büyük olduğu yerler, şuraya da üç diyelim. üçten büyük olduğu yerler de buralardı. Diğer ifadem şu aralıktı. Her ikisinin kesişimi ne oluyor? Pardon, şu aralıktı. Şurası ve şurası. Yani eksi on ile eksi üç arasındaki tam sayılar. Eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört. üç ile on arasında olan tam sayı değerlerim dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Kaç tane yaptı? iki, dört, altı tane burada var. altı tane de burada var. on iki tane değer yapmış oldu. Biraz önce çözdüğümüz soruya çok benzer bir soru. Sadece bu sefer arada iki x eksi bir var. Biraz önce x vardı sadece. Şimdi bize demiş ki iki x eksi birin üç ile on arasındaymış mutlak değeri. İlk başta şu kısmı çözelim biz. Mutlak, yani iki x eksi bir tost yapacağım. on ile eksi on aralığında olsaydı. iki x her yere bir göndereceğim. Artı gidecek. Bu eşit şu tarafa da artı geçecek. Bu tarafa da artı geçecek. Ne olacak? Eksi on artı bir. Burası da eksi dokuz yaptı. Her yeri ikiye böleceğim ki x yalnız kalsın. X eksi dört buçukla dokuz bölü iki dört buçuk eksi artı beş buçuk arasında yapacak. Şimdi diğer kısma gelelim.
iki x eksi bir ya üçten büyük olacak ya da iki x eksi bir küçük olacak eksi üçten, artı ya da eksi çıkma ihtimaline karşı. iki x büyük olacak dörtten, x büyüktür ikiden, iki x küçük olacak eksi biri karşıya attım, artı bir geçti, eksi ikiden, x küçük olacak her yeri ikiye böldüm, eksi birden. Şimdi dediği yerin yine ben kesişimini alacağım. Sayı doğrumu çiziyorum. Şuradaki ifadem dahillik yok yine. Eksi dört buçukla beş buçuk arasında. Yani şuralar benim bu ifademin aldığı değerler. Şu kısmın aldığı değerler. Şimdi diğerine geldim. X'in ikiden büyük olduğu değerler. Hatta onu farklı renkle yapalım yine. Diyelim ki x ikiden büyük. Şuraya iki diyelim dahillik olmadığı için. Bu ikiden büyük olduğu yerlerde şuralardır. Peki ya da bir de eksi birden küçük olduğu değerler. Yani şuraya da ben eksi bir diyeyim. Eksi birden küçük olan değerler de nerelerdir? Şu ifadedir. Her ikisinin kesişimini alacağıma göre hatta üçünün şöyle şu kısım olacak değil mi? Eksi dört buçuk ile eksi bir arasındaki tam sayı değerler kimler vardır? Eksi dört vardır. Eksi üç vardır. Eksi iki vardır. Eksi bir yok. Dahillik yok çünkü. iki ile beş buçuk arasında olan değerlerde üç var, dört var ve beş var. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? üç tane burada, üç de burada, altı farklı tam sayı değeri vardır. X eksi iki mutlak değer içerisinde artı x eksi üç mutlak değer içerisinde ikisinin toplamı sıfırdan büyük eşitmiş. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir ifadeye baktığımız zaman ben biliyorum ki mutlak bir ifade sıfır ya da sıfırdan büyük bir değer almak zorunda. Yani şu ifadem dışarı çıkışı sıfır ya da sıfırdan büyüktür. Bu ifadem de ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Her ikisinin toplamı ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Bu denklemi tanımsız yapan herhangi bir sayı var mı? Yok. O halde yani paydada değil, köklü ifade içerisinde değil ki düşüneyim hangisi bunu e, tanımsız yapar, böyle bir ifadem de yok. O halde ben x yerine ne yazarsam yazayım bu ifade doğru çıkacaktır. Çözüm kümem reel sayılardır.